Odamdan çık.
Senden nefret ediyorum Musti.
O zaman dışarı çık. Çok sinir bozucusun.
İyi. Keşke sen olmasaydın. O zaman tek çocuk olurdum.
Ne? Bunu nasıl söyleyebilirsin?
Lütfen bizi ara.
Süte ihtiyacın olursa bana bir mesaj bırak.
Benim için endişelenmeyin. İyi olacağım.
Musti nereye gidiyorsun?
Yaz okuluna gidiyorum.
Ne zaman döneceksin?
Üç ay için gidiyorum.
Bu çok uzun.
Geçen hafta tek çocuk olmak istediğini söylemiştin. Hayalin gerçek oldu işte.
Beni görmezden geliyorlar.
Görüşürüz.
Gerçekten ona böyle mi dedin?
Bu çok kaba üzüntüm için süte ihtiyacım var.
Öyle demek istememiştim. Üzgünüm Musti. Sensiz ev bomboş abi. Her şey için üzgünüm. Tek çocuk olmak istemiyorum.
Ne dedin sen?
Kardeşinizi seviyorsanız beğenin.
Firacher, neden odamda koca bir roket var?
Abi, NASA beni reddetti. O yüzden kendi uzay programımı başlattım.
Daha geçen hafta bisiklet sürmeyi öğrendin.
Beni küçümseme. Elon Musk da böyle başladı.
on milyon dolarlık roketle çalışıyordu. Sen çöp bidonu boyamışsın.
Detaylara takılma.
Firacher sakın yapma.
Çok geç. Geri sayım başladı.
Benim odamda uçurma şunu.
Galiba yakıtı az koymuşum.
Firacher lütfen dur. Şu an korkmaya başladım.
Test uçuşu başarılı. Bir dahaki deneye sen karar ver. Merkez, hedefi takip ediyorum. Operasyon başlıyor.
Ne yapıyor bu çocuk yine?
Bilmiyorum ama kesin başımıza iş açacak.
Hedef gözlem altında. İlerliyorum. Görev tamamlandı. Cipisler yakalandı.
Firacher, mutfağa gizli gizli girip cips mi kaçırıyorsun?
Ay ben bunun neresini yanlış yetiştirdim acaba?
Merkez, açığa çıktım. Görev iptal. Görev iptal.
Hareket etmeyin.
Nereye gidiyoruz? Hazırlanmam gerek.
Hayır küçük şey, seni kaçıracağım.
Ne zaman?
Hemen şimdi.
Peki tamam.
Ne yapıyorsun? Neden uyuyorsun?
Bana söylemiştin ki sen çok aptalsın.
Hayır, sana diyorum ki evine zorla girmem umrunda mı acaba?
Umrumda bile değil. Hey kaka paka.
Benim adım Kaka değil.
Ne zamandır burada oturuyorsun sen?
En başından beri.
Onu aldırmayın. Zaten hiç kimse onu fark etmiyor.
Peki seni kaçırmam da mı hiç umrunda değil?
Onu alabilirsin. Bana iyilik yapmış olursun.
Bu çok garip.
Sonunda Firacher'i kaçırıyorlar mı? Bu en iyi günüm.
Ailenizin nesi var?
Tamam, ben hazırım.
Hadi gidelim.
Sizden hemen sonra.
Teşekkürler.
Ne kadar da aptal.
O kadar da aptal değilmiş.
Firacher zeki diyorsanız beğenin.
Oh hayır, yine her yerime batırdım.
Gerçekten böyle mi dedi? Çok komik ya.
Anne, bana yardım et.
Hadi ama büyüdün artık.
Mayonezli sandviç yerken üstümü mahvettim.
Telefonla konuşuyorum. Rahat bırak beni Firacher.
Lütfen temizle beni.
Meşgulüm küçük Sigmam. Pardon komşum. Şimdi dedikodumuza dönebiliriz.
Anne, anne, anne. Temizle beni hadi.
Peki tamam. Sadece mayonez değil mi zaten? Yala gitsin.
Hmm, teşekkürler.
Bir saniye. Bunun tadı neden böyle kötü?
Aa, daha bitirmemiştim. Sandviçimi yiyordum ama kuş suratıma pisledi. O yüzden üstüm kirlendi.
Yani ben az önce kuş pisliği mi yedim?
Eğer annenizi seviyorsanız videoyu beğenin.
Odalarınızı temizlediniz mi?
Elbette. Odam her zaman temiz.
Odam çok dağınık. Oh, dur bekle. Odam benim için temizlenir.
Önce senin odan Musti.
O da kesinlikle temiz ama burada bir kırıntı var.
Lütfen hayatımı bitirme.
Artık çok geç.
Odamı temizlemedim anne.
Sorun değil küçük Sigmam. Zaten senin için temizledim.
Teşekkürler anne.
Çocuklarım işe yaramaz.
Hey millet, annem benim de odamı kontrol edecek mi? Gerçekten odamı temizledim.
Bir dakika, yine mi beni unuttu?
Temizlikten nefret ediyorsanız abone olun.
O jacuzzi de çok güzelmiş.
Bir şaka duymak ister misin kardeşim?
Tabii, neden olmasın?
Herkes tarafından görmezden gelinen birisine ne denir?
Bilmiyorum, nedir?
Ona kaka diyoruz.
Bu komik değil. Bir gün ünlü olacağım ve kimse beni görmezden gelemeyecek.
Evet, doğru.
Bu asla olmayacak.
Size göstereceğim.
Çok hassas.
Musti, geç kalacağız.
Olamaz, haklısın. Konsere bir saat kaldı. Lady Gaga sahnede.
Tam zamanında geldik. Sonunda.
Sonunda. Şarkıyı çok seviyorum.
Evet, çok iyi.
Roma, Roma, ma, ga, ga, ooh la la, what about romance?
Bu Lady Gaga değil. Bu Lady Kaka.
Kaka.
Size ünlü olacağımı söylemiştim. Ne kadar hayran olduklarına sen karar ver.